Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz. Hayvanlarımızı dışarı çıkardık. Havalansınlar istedik. Ballıyı dışarı çıkarınca tabii diğer horozlar hemen böyle bir kendine çeki düzen veriyorlar. Ballı çünkü onları <laughs> kovalar. Ballı evin lideri. Onun geldiğini gören herkes kendine bir çeki düzen veriyor. Evet. Gerçek bir Hint horozu bakın arkadaşlar. Ya müthiş bir şey. Gel. 10 numara bir şeysin sen ya. Ballı. Yavrulara hiç karışmaz arkadaşlar. Ama yanında öten, ötmeye çalışan birçok horoz zaten yani liderlik yapan onlara öttürmez. Bak mesela şu ötmüyor. Ona karışmıyor. Vallahi. Şu yavru da yeni getirdiğimiz yavru. Alışsınlar diye bir araya koyuyorum ama o da kaçmıyor. Dayak yiyecek böyle giderse hepsinden. İnşallah çok dayak yemez. Evet, gel seni şöyle bir ayırayım ben. Hı, gel de şöyle otların içinde bir şeyler ye ya. Seni hava al diye getirdik biz, hadi yeşilliğin içinde. Evet ha. Buralarda ot ye ya. Evet. Maşallah sana. Nereye gidiyorsun? Dayak yemeye mi? Heh. Ha, şöyle ot ye ya. Bu dediğim gibi daha önceden de bildiğim bir arkadaş vardı, onun damızlıklarından. 3 galibiyeti olan bir horozun oğlu bu. İstedik, aldık sağ olsun. Bakalım inşallah bu da güzel çıkar. Yetiştireceğiz, büyüteceğiz. Umarım büyütmek nasip olur. Bugün çünkü göstermek istemiyorum ama saha için hazırladığım bir tane horozum vardı yavrudan. Çok güzel dediğim, ellerim eller çok güzel olan. Geldim donmuş ölmüş. Akrep mi soktu, yılan mı soktu? Çok iyiydi geçen, daha 2 gün önce çok iyiydi olan horoz. Yani şöyle uzaktan göstereyim de bakın arkadaşlar, donmuş ölmüş kafesin içinde. Büyük ihtimal yine bir akrep sokma olayı olmuş olabilir. Çünkü burada oluyor. Bahçedesiniz. Kümes içine girebiliyorlar şu camdan akrep. Alttan delikten bir yerden giriyor. Hayvan görürse yiyor. Görmezse de işte bir kez sokması yetiyor arkadaşlar. Zehri aldıysa ölmüş. Çünkü 2 gün önce çok sağlamdı. Dışarıda hepsini kovalıyordu. Yapacak bir şey yok. Bakın işte bir yıl emek veriyorsunuz. Bir yılın üzerinde emek veriyorsunuz. Ne yazık ki olan bu.
İşte hiçbir şeyin garantisi yok bu hayatta gerçekten. Bakın ha, bu da bir yaşına geldi. Bir prova ettim bunu. Gagasının ucu kırıldı. Efendim temre oldu. Temresini düzeltmeye çalışıyorum. Ha bu arada temreyi geçen videomda dedim ki nasıl hani o yaptığımı anlatacağım. Uygularsınız uygulamazsınız, o sizin bileceğiniz bir iş. Ben daha o temre ilaçlarına falan filan yönelmedim. Şimdi bakın geçmek üzere. Şunu yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle hayvanın elini, yani yüzünü, elini demeyeyim, yüzünü iyice sirkeli ve bizim burada Antep'te zahter dediğimiz kekik suyu ve içine biraz da nane koyuyorum. Bak elma sirkesi, kekik, biraz kuru nane ve bir diş iki diş de sarımsak koyuyorum. Bir gün bekletiyorum. İnanılmaz asidik bir şey oluyor. Ki kekik biliyorsunuz çok iyi bir mikrop kovucudur. Elma sirkesi de öyle. Onunla her geldiğimde elini yüzünü yıkıyorum ve Beklazon dediğim bir krem var arkadaşlar. <clears throat> Bakın göstereyim. Evet. Şöyle Beklazon dediğim bir krem var. Bu ne krem arkadaşlar biliyor musunuz? Şu sedef hastaları var ya arkadaşlar. Hani dirseğinde, eklem yerlerinde insanların böyle beyaz beyaz işte kepek kepek oluyor derisi, cildi. Ona kullanılıyor, ona sürüyor bu insanlar. Bunu bir horozcu abi söylemişti. Hocam dene, güzel oluyor. Hem yüzünün şişini alıyor hem de normalde güneşte gezdiği yerde 2 ayda geçecekse bir ayda falan geçiyor demişti. Hakikaten arkadaşlar bakın her zaman yapıyorum onu ben. Yüzüne sürüyorsunuz. Önce ama güzelce mikrobunu öldürüp yıkayacaksınız yüzünü. Ve o kremi süreceksiniz. Ve ondan sonra arkadaşlar şey oluyor. Böyle bir kat derisi sanki kalkıyor. Gittikçe kızaracak arkadaşlar. Bakın bir hafta oldu yapmaya başlayalı. Hemen düzeliyor. Yoksa yayılır arkadaşlar. Şöyle görün. Bakın. Bakın pul pul boğazının altından sökülüp atılacak, gidecek o. Bugün de bir kez yapacağım. Ondan sonra bir daha yapmam arkadaşlar ve güneşe bırakacağız. Rahat rahat çıkacak. Ağzı da düzelmeye başladı. Ağzı üstten geliyor. Bunu da hazırlayalım dedik. Bakalım. Yani ne hazırlasak elimizde kaldı bu sene. Hayatta tutamıyoruz. Bir şeyler oluyor gidiyor. Hayırlısı olsun. Oğlum maşallah sana. Evet arkadaşlar, hayvanlar bu şekilde. Yeni hayvanımız bak gez diyorum geliyor burada. Sen sandalyenin üzerinden büyüdün. Git de gez. Eşek seni.
Allah Allah. Bahçemiz de arkadaşlar gerçekten bayağı canlandı, güzelleşti. Çok güzel oldu. Zeytinler çiçeklerini açtı, döktü. Kalan kalacak. Vallahi ne yapıyor oğlum, ötüyor mu horoz? Tamam lan. Vay. Adam. Evet. Biraz içerideki hayvanlara bakalım. Bakın arkadaşlar, o dediğim sıvı da bunun içinde. Zahter suyu, yani kekik suyu, şey yapıyoruz ya, içmek için yapıyoruz ya, ondan aldım. Elma sirkesi, biraz nane ve sarımsak. Onları karıştırıyorsun. Bir gün bekletip süzdükten sonra böyle fıs fıs şeklinde elinize sıkın. Hayvanın yüzünü temizleyin. Evet, yavrularımıza bakalım. Yavrular. Şu ikisi horoz arkadaşlar. Biri horoz diye düşün, biri tavuk. Ben önce dördü de horoz diye düşünüyordum da yine dördü de horoz çıkabilir de bence 3 horoz bir tavuk. Şunun rengini anlamadım. Bu çil mi, çapar mı, ne bu bilmiyorum. Ne yapıyor babam? Babam civciv mi oğlum? Yakalayacak mı civcivi? Hadi yakalayalım. Yakalayacak mı? <laughs> Ha, burada bir tane civciv var. Bak gel baba. Bak burada burada. Gördün mü? Yakalayabilecek misin? <laughs> Evet arkadaşlar, şu kurkumuz devam ediyor. 2 günü kaldı. Bugün ayın 16'sı, evet, 18'inde veya 19'unda çıkması lazım. Hayırlısı. Ölen horozun yavrularıydı arkadaşlar. Bugün geldiğimde ölmüş olan horozun yavrusu. Alper, burada mısın? Evet, bu da şunun kardeşi. Bak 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 bak. Gel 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 buraya gel, gel buraya gel, gel buraya gel. Evet arkadaşlar, hayvanlar birbirine sorun çıkarınca devreye girmek zorunda kaldım. Kızım çok güzel bir tavuksun. Ölen horozumun kız kardeşi arkadaşlar bu. Çok iyi bir hayvan. İyi ki onun yavrularını alma nasip olacak. Yani şu çıkarsa civcivler. Onun dışında Hadi git kızım, hadi git kızım. Keşke ölmeseydi, çok güzeldi ya. Çok güzel fizikli. Elleri melleri çok güzel olan bir hayvandı. Bir prova daha yapıp onu güzellik yarışına sokacaktım ama ne yazık ki olmadı. İşte her zaman söylüyorum. Hiçbir şeyin garantisi yok. Yok yani. Hadi git de şurada gezsen de ikide bir bak. Manyak ya. Dövüşmeye gittir. Hadi git de sen dövsünler. Evet arkadaşlar, şöyle çiçeklerimizi çekelim. Bakın pembe çiçekler nasıl güzel olmuş. Pembemsi beyaz, bu sarmaşık gül dedikleri arkadaşlar. Çok hoş olmuş bakın. Koruklarımız yavaş yavaş olacak. <laughs> Şu biberiye arkadaşlar, bir ara bahçede video çekmiştim. Ne olduğunu bir türlü hatırlamam biberiye. Burayı da çok sevdi. Bayağı herkese de kesip veriyorum ama maşallah sevdi yani burayı. Bu hanım eli arkadaşlar. Biz Antep'te buna bal çiçeği deriz. Böyle içinden şöyle koparayım. Şöyle sıktığımızda, dur hele, elimi netler mi? Şöyle bal çıkardı, bunun da olmadı. Öyle güllerimiz falan çıkıyor. Arada kuruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Alper gel yanıma babacığım, gel. Gel oğlum gel. Civcivlere gidelim hadi gel. Bak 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 bak. Hiç yani çıkardığıma pişman ediyorsunuz beni ya. Bak iki kardeş telden birbirine girmiş. Gel gel gel. Gel sen de içeriye koyayım da. Evet. Heh. Ha, telin orada kal. Ben hiç hesaba katmadım bu kardeşi onun. Alper. Gel oğlum. Evet. Neyse, kalanlarla devam edeceğiz. Şu moralimi bozdu benim. İnanın ki yapılacağı yok bu işin ya. Geliyorsun tavuk dövüşmüş. Geliyorsun horoz ölmüş. Geliyorsun civciv ölmüş. İki günde bir geliyorum yani, bir de bunu muhakkak bir şey soktu ya. Yani daha dün değil evvelsi gün yani arkadaşlar, çarşamba günü buradaydım. Horoz, yavru horozları, tavukları kovalayan bir hayvan. Hayırlısı kısmet. Bunlarla devam. Hastalıktan değil yani, onu bir şey soktu büyük ihtimalle.
Işıkla da baktım kafese ama sokan akrepse de gitmiştir. Öyle. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, kümesten durumlar bugünlük böyle. Ballımız geldi. Hayvanlara biraz daha bakım yapıp gezdirip buradan gideceğim. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.